Alright, now here we go.
Selam. Herkese merhaba. Nasılsınız? Kuşların da size selamı var. Su birikintisinden su almaya çalışıyorlar. <laughs> Onlarınkisi de hayat mücadelesi be. Herkesin derdi başka. Öyle. Temelde yaşayabilmek olay. <laughs> Neyse, başlayalım. Nerede kaldık? En son Center On, bir konuya odaklanmak dedik. 10-15 tane phrasal verb kaldı. Daha sonra preposition uses, preposition kullanımlarına bakacağız. Başlayalım. Evet, come down with nokta noktadan hasta olmak. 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 Break up, sona ermek. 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 Break up, sona ermek.
Go down, düşmek. Go down, go down, go down. Let me see. Neydi o şarkı? Neyse. Go down, düşmek. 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 Put forth, ileri sürmek. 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 Substitute for, yerini almak. Substitute for, yerini almak. Substitute for, yerini almak. Substitute for, yerini almak. Substitute for, yerini almak.
Leak out, dışarı sızmak. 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 Face with, karşı karşıya kalmak. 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 Lie in, nokta noktada yatmak. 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 Lie in, nokta noktada yatmak.
Şimdi hatırladım. Go Down şarkısının kimin olduğunu. Doja Cat'in. <laughs> Go down, go down, go down. O Go Down mıydı? Go Town muydu? <laughs> Ama neyse. Evet, Go to the Town'muş o. <laughs> Leave behind, arkada bırakmak. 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 Run into, rastlamak. Run into, rastlamak. Run into, rastlamak. Run into, rastlamak. Run into, rastlamak.
Refer to, ifade etmek. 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 Çok prep kullanımı var. Hey maşallah. Be credit with, nokta noktaya sahip olduğuna inanmak. Be credit with, nokta noktaya sahip olduğuna inanmak. Be credit with, nokta noktaya sahip olduğuna inanmak. İnanmak dedim ama inanılmak yazmışım. İnanılmak yanlış bence. Be credit with, nokta noktaya sahip olduğuna inanmak. Be credit with, nokta noktaya sahip olduğuna inanmak. Bir bakacağım buna. Şeymiş, nokta noktaya sahip olduğuna inanılmak. Anladım ne demek istendiğini. Birinin bir şeye sahip olduğuna inanmak. Yani birinin bir şeye sahip olduğuna inanılması. Okay. Be credit with, nokta noktaya sahip olduğuna inanılmak. Be credit with, nokta noktaya sahip olduğuna inanılmak. Be credit with, nokta noktaya sahip olduğuna inanılmak. Be credit with, nokta noktaya sahip olduğuna inanılmak.
Örnek bir cümle vereyim. His discovery is credited with starting the world commercial exploitation of petroleum. Yani onun keşfi dünyanın ticari petrol sömürüsü başlatmasıyla bilinir. Onun keşfi dünyanın ticari petrol sömürüsünü başlatmasıyla bilinir. Bir tane daha söyleyeyim. Alexander Graham Bell is credited with inventing the first telephone in 1876. <laughs> Alexander Graham Bell 1876'da ilk telefonu icat etmesiyle bilinir. Evet, bu bölümdeki phrasal verb'ler buraya kadardı. Artık preposition kullanımlarıyla devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tüm canlıları sevin. Onları koruyun. Görüşmek üzere.